Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Öncelikle e, videolarımızı Azat Nebo kanalında izliyoruz. Like atmayı unutmayın bu arada. Bir de yanımda Ece var. Merhaba Ece.
Merhaba.
Tamam. Arkadaşlar videomuza başlıyoruz. Azıcık sesini açalım şöyle. üç bin like istiyor arkadaşlar. Biz de bu videoya kaç like isteyelim Ece?
Ee, yirmi bin olsun. Ya da
on like gelsin.
yok yirmi.
on like'a tamam.
Tamam.
Arkadaşlar abone olup like atana inşallah Leon çıkar. Değil mi Ece?
Hı, evet.
Tamam, videomuza başlıyoruz.
Ben taş gibiyim, sen mal gibisin, bebek gibiyim ben.
<laughs>
Sabah kahvaltı mavaltı, okul vakti geldi çattı. Annem zorla kaldırdı. Beş dakika daha uyusam ne olacaktı?
Sen de de yapıyor zaten.
Okula gitmeyeceğim, okula... Osurdun mu bro? Osurdun bro. Kokuttun bro. Ne? İyi halt yedim bro.
<laughs> Yani bu, bu çok güzel. Ben bunu biliyorum Ece.
Did I really just forget the melody?
Ben bilmiyorum ama söyleme.
Da, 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 da. When I popped off.
Şu an ne olacak acayip merak ediyorum. Ha, kostüm giydiler herhalde değil mi? Aynen.
Hafta sonunu kiminle geçirmek istersin? A. Kocanla mı? B.
Bu ne? Hı hı. Korkma, ben yanındayım. Ameliyattan sonra. Tik nerede? Sana o gözleri kim verdi sana? Nasıl? <laughs>
Selena, Selena. Kızların sesleri beni çağırıyorlar. Geliyorum kızlar.
Bu ne ya?
Baba de oğlum.
Anne.
Hayır, baba diyeceksin.
Anne.
Baba de lan mal.
Mal.
Ben geldim oğlum.
Baba. Mal.
Bu çok iyi biliyorum. Bu resimler güzel oluyor aslında arkadaşlar. Güzel mi sence Ece?
Ne?
Güzel oluyor mu sence resimler?
Güzel oluyor.
Leon çıkarmaya çalışıyor herhalde. Leon gelirse giderim. Oha, nasıl çıkıyor be?
Oh my god!
<laughs> Bir tane mermisi kaldı sadece. Vay be. Vay, Türk bayrağı yapmışlar. Azıcık sesini kısalım. Hileliğe girmişler.
Selamın aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler, ortalık karışık değişmez. Oh my god!
Uf, Dynamike yargı dağıttı be. Üş. E, primolara bak. Cin çekecek mi ki? Çekti. Herkes bin kupa. O. Oha.
Dedi ki götür beni aya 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 o.
Takım işi. Sizce bu hangi karakter arkadaşlar? Ben B diyorum. Neyse arkadaşlar, e, videoyu durdurup geliyorum. Şimdi üç yüz I Q, I Q Brawl Stars videolarını izleyeceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. üç yüz I Q, I Q videomuzda Pumba'dan geliyor. Bu kanalda abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi üç yüz I Q videoları izleyelim.
Come get it.
Sesini kısalım azıcık.
What?
Yani amacı ne ki? Arkadaşlar siz de bunları izleyip gaza geliyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayınız.
Diyor.
Suda oyunu oluyor. Ben denemiştim bir keresinde. <laughs> O da mı? Oha.
Oo.
Taret uçtu.
Oo.
<laughs> Leonard.
Fast as fuck, boy.
Oo.
Oo, nasıl gördü onu?
Hadi bize bakıyormuştur.
Oh, sweetie. This ain't my first rodeo.
Adam kaldı. Ölecek orada. Öler orada.
Ha, Piper doğdu sandım geri. Zaten imkansız bir şey.
Oh my God.
on sekizde Rosa'yı öldürdü. Arkadaşı geldi. <laughs> Ya yeter ama.
Oh, sweetie.
Adam maçı bitti sandı herhalde. Vay yeter ama. Kim kazanacak acaba maçı?
Bence Rosa.
Oha. Ay ulti boşa gitti.
Oh shit, here we go again.
Ohohoho. Güzel hareket.
What is going on inside their head?
<laughs> Ulti atacaktım.
Ben de öyle oluyorum. Ben de öyle oluyorum.
Ha bu daha deminki şeyini değil mi? <laughs> Çekemedim.
<laughs> Such a noob.
<laughs>
Adam hiçbir şey yapmadı ki, oyunu bıraktı.
What the f- is going on with my life?
Ya bir tane yük almaya mı gidiyorsun Allah aşkına? <laughs> Öldü zaten. Ya onlar nasıl öldü be? Hiç can kaybetmedi yalnız.
Kaybetti.
Hayır.
Bence.
Kaybetti gösteriyor ama kaybetmedi. Oy ulti şey diye.
Hı hı. Bence öldüremez.
Oo şuraya bak.
Hı.
Ay.
Aksesuar mı attı demin o şeyle?
Bubble faciası.
Bence ölecekler.
Daryl geliyor.
Onun da palet miydi neydi?
Daryl
Zıplatıyor ya.
tar yok o değil. Bilmem. Kim kazandı?
O sayesinde o sayesinde ee, neydi?
Ha, zaten şey.
Boş ver.
Yalnız sağdaki şeyi de alır.
Okay.
Oha, arkadaşını kurtardı yalnız.
Hmm.
Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker.
Oha, Daryl kesin noob.
Kaç dakika kaldı?
Manyak şeydi be.
Still friends.
Yalnız Leon orada hiçbir şey yok. Ne yapıyor? Ha, ama arkasından mantarlar geliyor, can mantarı.
Ya iki tane daha geldi canım.
No! God, please, no!
Orada boşuna saklanıyor.
Birinci oldum sanıyor adam herhalde. Ama güzel kazandık değil mi? Oo, beleşe kill oldu.
Düşünsene. Düşünsene burada bunlar girmişiz.
Bilmem. Yalnız bubble atacak herhalde. Aynen.
Yapamaz ama.
Zor hareketler.
Bunlar TikTok olduğu için.
Bu üç yüz I Q mu?
Hmm.
Yalnız şu Robo Mike çok güzel kostüm ya. Onu öldürürse yalnız o Leo
Öyle demesen ben de başka bir şey olacak.
Leon yargı dağıtıyor. Ha, fake verdi. O öldürdü Leon.
Ama benim de diyorum bütün aslında ben de öldüm.
Yalnız Piper alır garanti bence. Ultisi de var.
Benim nedense hep
Alamadı.
Piper'lar öldürüyor.
Aldı.
Saçtım kaldı. Ben bunun ultisini böyle olduğunu hiç görmedim.
Vay.
Yani bu kostümünü. Zaten kötü yok.
Yalnız bence Pam alır. Pam alır onu.
Bilmiyoruz ama o da alabilir de Pam alır. Yok.
Pam ne kadar noobsun ya. Canı kaçtı onun.
Ultisi olmasa aslında Pam alırdı onu.
Arkadaşlar bu arada Ece Sakura Spike kostümü aldı.
Evet.
Taşlarını biriktiriyor. Çok istiyordu.
Evet. seksen sekiz taşı. seksen sekiz taşı vardı, seksen taş oldu.
Kim birinci oldu ki? Çok merak ettim bak şimdi.
En, en son ölen.
Bence Shelly birinci oldu.
Evet.
Crow ulti atarsa hepsi ölür bence. Crow'un ultisi çok iyi zaten.
Benim de öyle.
O dört canavar. Bu kadar da beklemiyordum ben. Yine Crow.
Crow'un ateş ateşini çok seviyorum.
Yalnız Shelly orada ölür. Robot da geliyor ortadan.
Oo. <laughs>
Shelly'ye gitti adam. Ama
Yok. Yok, buna küstüm.
öldürdü. Yalnız Rico'nun şu ultisine bayılıyorum ya ben. Şuna baksana.
Ben Crow'un ateş ateşini falan da seviyorum. Sen?
Ben de. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.